Merhaba, ben Almeda.
Arkadaşlar, Survivor 2025'e damga vuran isimlerden biri olan Almeda'nın bu ilk yarışması değilmiş.
İzmir'de yaşıyorum. Hemşireyim ve sporcuyum.
Daha önceden Gelin Görümce'de ki görüntüleri ortaya çıktı.
Çok hırslı ve çok dobra bir insanım. Ben oraya gelirsem Cemile veya Yazgül'le eş olmak istiyorum.
Hep birlikte izleyelim.
Çünkü onları çok seviyorum. Özgüvenli ve dobralar. Gerek gelin, gerek görümce her şekilde varım. Yunan göçmeniyiz ve elim de lezzetlidir. Bir telefona bakıyor, uçağa atlar, hemen gelirim. <laughs> Sakin bir insanımdır ama bam teline basana kadar.
Aa, ben çok mutlu oldum.
Yandılar, yandılar. <laughs> Tabii ki herkes gibi diyelim. Buradan Cemile'me ve Yazgül'üme kucak dolusu sevgiler iletiyorum. Ekip ve diğer yarışmacı arkadaşlarımıza da.